Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Size bugün Soccer Stars oynuyoruz. Yanımda bir Serhat var, bir Yunus var. Serhat'ı kağıt kalem getirdim, getirmemiş.
Ha.
O yalnız biliyor adam işi. Ben de daha yeni oynuyor sanıyorum. Baba şu kaleciyle vurursan kalem boşalıyor ha, biliyorsun değil mi?
Yok bilmiyorum.
Bak işte bak, daha onu bile bilmiyor. Oy. Oy oy.
Çok kalem çok kağıt.
Heh, oh. Çok kalem çok kağıt diyor ya.
Hadi yedik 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 yedik. Kaç dakika?
Ne yazacağız buraya? Skorları mı yazacağız?
Allahu Ekber. Allahu Ekber gol.
Oh. 2'de bitiyor Yunus.
Oğlum ilk oynayışım lan daha.
Şimdi bana sen çetele tablosu yap. Çetele tablosunu ne biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Hı.
Peki nasıl?
Çizgi çekerek yapıyorum.
Biliyorum da. Mesela
Ya puan yani, puan şeyini yazacağım.
İki gol.
ya bir puan değil mi?
Bana 3 puan gelecek lan.
Ha.
Kazanırsam.
Kazanırsan 3 puan mı?
Ha, kazanırsam 3 puan. Yunus kaybederse 0.
Hadi be. Oy ben oradan çakarsam gol olur.
Ne yazayım? Ferhat mı yazayım?
Yan.
Bir yere Ferhat yazayım. Senin skorunu mu?
Aha. F yaz. Ay!
Yedik abi ya.
Hadi bak yine avans verdim. Avans verdim yine.
Artık atarsın herhalde. Oo at artık ya.
Yunus'u tanımayan varsa artık ne diyeyim?
Arkadaşımız var.
Yani ders tanıdım. Arkadaş. Arkadaş.
Arkadaş.
Vuramadı ki, vuramadı ki. Yunus topa vuramadı ki.
Evet Ferhat.
Lan ben daha level 1 yazıyor, sen de level al.
Kazanabilirsin.
Benim adamlarımı bana gönderme oğlum.
Kaslı deme.
Al kendi adamlarını.
Şimdi. Şimdi. Ha?
Şöyle yapayım.
Allah gol geliyor. Oy.
Hadi be.
Çok fena vurdun yalnız.
Ama kaleci çok
Hazır şöyle vuralım.
Tam da atıyordum. Oğlum.
Hı hı.
Top. Top kara çocukta. Kara çocuk. Kara çocuk. Gol.
1-1.
Vurdu, gol oldu.
Kara çocuk. Kara çocuk.
<laughs> Tamam. Ah.
Faul lan faul. Santra'dan gol nedeniyle faul.
Ben tam sana ikinci puan yazıyordum.
İlk oyun içinde bir adam yendik ya.
<laughs> Birinci puan işte.
Allahu Ekber.
Vur Fero.
Allahu Ekber.
Oradan kurtarman lazım onu.
Allah. <laughs> Yenilmeyeyim. 1-0'dan 2-1 yenilirsem harbi kötü olur. Döverim ki Yunus'u.
Hadi.
Yarın dershane var yani. Kaçamazsın Yunus.
Neyden?
Yarın dershane var. Kaçamazsın benden. Döverim yani yenersen. Farkındasın değil mi?
He ya he. Yan yana oturuyoruz oğlum.
He, derste çok durmadan vururum ben sana. Vururum.
Uy.
Artık atamazsan yani yuh diyeceğim ya.
<laughs> Atamadı.
<laughs> Artık ama at yani, kalem de boş. Sabri ya.
10 senelik oyuncusun bir daha.
10 senelik. Ben.
Yeni başladı ya.
Oradan hayatta atamaz. Oradan hayatta atamazdın.
Oradan zaten atmayı düşünmüyorum. Kaleciyi kalesine sokmaya çalışıyorum şu an.
Aha. Tam oldu ama.
Hı, tam ortasına soktum.
Ben de mi lan?
Ha. Ben kaleciyi kalesine sokmakla meşgulüm.
Ve pas.
Mükemmel pozisyon. Pasın güzelliğine bak.
%100 olmaz.
Uy.
Oğlum bak beni deli etme lan.
Biriniz gol atın da bitsin. Hadi.
Minik bir marul.
Hayır.
Aha.
Hayır.
Boş kale Yunus. Dokunsa gol.
Sabri.
Sabrilik yaptı.
Sabri.
Yapıyor.
Ne gol? Ha gol gol ha. Yalnız 5 dakikadır maç yapıyoruz ha.
Serhat'a vakit gelmiş. <laughs> Hadi lan biriniz gol atın. Yunus sen kaleciyi şey yaparsın değil mi? Ganga.
Tamam kaleciyi sokayım da.
Kaleciyi sokacağına direkt. Aha. Şimdi Ferhat bunu da atamazsan yuh.
Allah!
Kendi kalesine şut çekti ya.
Kendi kalene atsak bir de.
Ona çalışmıştım zaten.
Kaleci. Kaleci.
Bravo. Bravo, ben alkışlıyorum bak.
Orada gol oldu.
Yunus'a 3 puan mı yazıyor?
Orada gol oldu.
Ha, Yunus'a 3 puan yazıyorum.
Ye.
Orada gol oldu. Yeah.
Şimdi çık.
İşte bu be.
Serhat'la ben yapıyoruz.
Ben gol oldu.
Lan yeter ama bak sen de havalanıyorsun.
Böyle mi?
Hı hı. Şimdi Serhat'la ben yapıyoruz.
Ben oldum abi.
Tamam.
Uhu.
Al bakayım tabletini.
Ben ne yapayım? Skor ne yapayım ben? Buraya koyayım. Skorumuz burada.
Kimle yapacağız?
Ben Serhat'la yapıyorum. Ondan sonra senle Serhat yapıyorsunuz.
Bir daha göndersene.
Ha göndereceğim. Sen göndereceğim. Ha? Serhat'la ben yapacağım.
Quest ki
Quest kimden?
Brezilya değil mi?
Salla onu, kabul etme.
Brezilya değil mi?
Ha.
kabul ettim ki yanlışlıkla.
Tamam siz onu oynayın, biz de bunu oynayalım. Ne de olsa yenemeyeceğin 2 dakikada onu. Onlar harbi böyle çetin ceviz oluyor.
Uy atamadım.
Çetin ceviz.
Oha 6 level ne oldun?
6 levelim oğlum ben. Havınız kimi?
Ha. En azından gol atma ihtimalin yok.
Ha, vur oradan gol bak. Kesin. Kesin diyorum bak. 90'a girer. Ben olsam atarım olur.
Tam topa mı vuracağım yoksa?
Aa ben bilemem. Orasını bilemem. Ben bilemem. Orasını bilemem.
Uy.
Uf, şuradan kesin gol.
Herif buradan burada neresi şuna şöyle girer.
%100 gol. %100 gol.
Şimdi attırabilirsin. Tamam.
Aynen %100 gol.
Aa, herifin eline koz verdik. Aa, atacak.
Adamın da bir dediği bir dediğini tutmuyor ya. Ne yaptın?
Çok teşekkür ederim.
Bostacı sana.
Atamadım. <laughs>
Ben de şimdi sana atacağım.
Aa, defans da yok. Ne yapacağım?
Sıkıştırdım onu.
Ne yapacağım ben? Gol yiyeceğim.
Oy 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 oy. Yunus, yalnız sınava gelmedin ya dershane sınavına.
Ben kimle yapacağım?
Sen bundan sonra Serhat'la yapacaksın.
Şu an sürem bitiyor. Ya <laughs> nasıl giriyor?
Oy! Yaz bana 3 puan, yaz bana.
Sen yaz kendine.
Maç bitti mi? Maç bitti mi Yunus?
Hayır.
Tamam Serhat, sen Yunus'u eklemeye çalış.
Çalış.
Aynen.
Çalış bak, ekle. Ekle demiyorum bak, çalış.
Bu herif güçlü çıktı.
Eklemenisi.
Uy, 90'a be.
Add new friends. Yaz.
90'a attım be.
Yunus Baran.
Alt çizgi 1.
Yunus Baran birleşik mi?
Hı. Adam kendini yazmamış.
Hadi be. Ben burada bunu gibi de bulmam lazım.
Olmuyor.
Ulan ben var işte olmasaydı.
Yunus.
Böyle zor. Abi ya soldan
Yunus direkt kendi kalene at git.
Adam topu onda taşıyordu var.
Öyleyse biz Serhat'la ikinci maçı yapalım.
Benim param yok.
Ne de olsa yapacağız.
25 liram var.
Tamam, o yetiyor zaten.
Çıkaracak mı? Yes! Yes!
Yolladım.
Yes be! Abi aldım hepsini.
Belki de
Tamam bekle. Artık biz maça başladık. İkinci maçı bitelim biz. Sonra sen şey yap, Serhat'la yap iki kere ve bitsin. Bitsin bitsin.
Play abi.
Ha yok, sen Serhat'la iki kere yapacaksın.
Bir dakika çıktım ben.
Kazandım. Serhat'ın ismi
Serhat.
ya Serhat kaç ama bir dakika. Serhat alt çizgi 4326.
Serhat.
Yazıyorum chat'e.
Alt çizgi.
Tamam mıdır? Tamam mıdır lo?
Tamam hadi. İstek gönder.
O yol sen yollayacaksın Serhat'a.
Ha.
Serhat seni göremiyor.
Aa bir şey geldi. Play mi?
Bakayım. Hı. Para yok. Parası yok.
Bay değil mi bay?
Aa olabilirdi. Neyse. Şey koyayım.
Video izliyor.
İnternet yok.
İzlenmiyor.
Galiba anlayamadım. Yunus bir daha yollayabilecek mi?
Serhat.
Ha.
Sen videoda mısın?
Aynen.
Ben gidiyorum, bay bay.
Nereye gidiyorsun kanka?
Ya gelirim 10 dakika sonra falan ama siz oynayın.
Tamam. Hadi bye.
YouTube'dan herkese sevgilerle görüşürüz. Bye.
Adamın bitirişi bile garip. Öyleyse gel biz bir tane daha maç yapalım yani. Ne yapayım?
Para.
Para yok.
Lütfen gönder bana para. Lütfen gönder. Bana oyun göndersene.
Sonra bahane.
Sonra bana.
Hadi bunu yapalım Serhat.
Ne diyorsun? Nereye?
Öyleyse ne yapalım?
Nereye? Dur.
Videoyu bitirelim yani.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Hadi bitir.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Hep normal normal konuşuyor.
Ve yorum <laughs> Bekle, bir daha yapacağım. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ben <laughs> Lan gülmekten bir şey yapamadım ya. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. <laughs> Ya hiç Allah'ını seviyorsan ya. Oy.
Tamam.
Bir sus, tamam mı? Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.